Arkadaşlar merhaba. 3 Şubat Pazartesi ABD Turf Paradise'deyiz. 6 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan İK 22.55'te bir maiden satış koşusuyla başlıyor. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte. Koşu 12.500'lük bir maiden satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Spaghetti Tree ile başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Carlo Lopez de start alacak. 7 numaralı Stelzone, o da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Isaias Enriquez ile start alıyor. 5 numaralı Queen Papi Kevin Grieger'la, 3 numaralı Hint of Free Perry'de Orlando Mojica ile start alıyor. Bütçeniz müsaitse kariyerinin ilk startında 4 numaralı Smochero Kiaman McGregor'la yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu 23.25'te 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus yine bir maiden koşu 1100 metre kum pistte. 30 binlik bir maiden satış koşusu, 21 bin dolar toplam ikramiyesi var. Biraz zor bir koşu yine. 5 numaralı Love Alive'la başlayacağız. Üst grup maiden koşulardan bu satış koşusuna geliyor. Orlando Mojica ile start alacak. 6 numaralı Mocktail Anyone Carlos Montalvo ile start alıyor. Son startında bir ikincilik elde etmiş. Aynı koşuda son startında üçüncü olan Top Review Eduardo Gallardo ile start alacak. 3 numaralı Lossa Girl kariyerin ilk startında favori olduğu koşuda son anda geçilerek üçüncü oluyor. 1200 metre kum pistte. Bütçeniz müsaitse 2 numaralı Franks Lora'nın Mornings yavrusu Glenn Corbett'le ve 4 numaralı Peppermint Mint önceki startında ikinci olan bir isim Guillermo Rodriguez'le yazılabilir bu ayakta. Üçüncü koşu meydan opsiyonel satış koşusu, 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte start alacak. 3 numaralı Brownstone ve 5 numaralı Firefight Eküri. Ekürlerle başlayacağız. Koşu 30 binlik bir maiden satış koşusu, 21 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Firefight'la ekürü olan Firefight'te önceki startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var. 92 binlik maiden koşuda 1200 kumda. 3 numaralı Brownstone önceki startında 115 binlik bir maiden koşuda ikinciliği var. Son startında favori olduğu koşuda üçüncü olmuş. Carlo Lopez'le start alıyor bugün. 2 numaralı Gigi Gilley, o da son startında bir boydan az bir farkla ikinci oluyor 1200 kumda. 6 numaralı Beo Charm, Lota Mischief yavrusu Glenn Corbett'le. 8 numaralı Limber Brick son startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Alisa Morales'le start alacak. 4 numaralı Gonzaga Jose Asensio ile ve 1 numaralı Rebellious Red Idiot Proof yavrusu Carlos Montalvo ile bu koşuda önereceğim isimler.
Dördüncü koşu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 1 numaralı Delia ile başlayacağız. Koşu 6250 dolarlık bir satış koşusu, 13.000 dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Delia favori olduğu son startını boyu farklı da olsa 1200 kumda 1.11.19'la kazanmış. 2 numaralı Chrome's Best Copy Delia'nın kazandığı koşuda boyun farklı ikinciliği var. O da önceki startını 1300 kumda 1.17.85 ile 4500'lük satış koşusunu boyun farkıyla kazanan bir isim. Ve yine aynı koşuda bir boy farklı üçüncü olan ve önceki startını favori olduğu 1300 metre kum pistteki satış koşusunu 1.17.75'te kazanan bir isim. Kozlarını yeniden paylaşacaklar bu koşuda. Bir de Vella yazılabilir bu ayakta. İlave olarak Luis Valenzuela ile favori olduğu son startını yaklaşık bir boy farkla 1000 metre kum pistte 57.75'te kazanan bir isim. Beşinci koşuya geldik. Bir maiden satış koşusu yine 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. Koşu 4500'lük bir maiden satış koşusu, 10.000 dolar toplam ikramiyesi var. Burada son startında bugün koşuyla eşdeğer bir koşuda 1600 kumda yine yarım boy farkla ikinci olan Let's Go to the Bar Kemal McGregor'la koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Geldik son koşuya, bir handikap koşu. 200 kumda 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 50.167 dolarlık bir orta grup handikap koşu. 4 numaralı Just Call Me Lucky son ikili startındaki Black Type koşuları 1100 kumda 1.05.09, 1200 kumda 1.12.28'de kazanmış son startı favori olduğu koşu. Diğer kariyerinin 4 startında da ilk startında maiden koşuyu 900 kumda 51.75'te kazanmış bir isim. Daha sonra 7 numaralı Squeeze Day ile ekürü olan 2 numaralı Broom Buddle Ganger var sırada. O da önceki startındaki maiden koşuyu 3 boy farkla 1000 kumda 1.00.25'te kazanıyor. Son startında Just Call Me Lucky'nin arkasında ikinciliği olan bir isim Daniel Vergara ile start alacak. Daha sonrasında 9 numaralı Travel Beach Manuel Americano ile start alıyor. O da kariyer 3 startında ikisini kazanmış. Kazandığı koşu 1000 metre kum pistte Room Doppelganger'ın önünde kazanıyor. Son startını da Squeeze the Day'in önünde kazanıyor. 1000 metre kum pistte 56.98'de. Son olarak 8 numaralı Be Aware ile ekürü olan 3 numaralı Cool Top Dancer var sırada. O da Cool Top Dancer'da kariyerin ilk startına çıkacak. Tabii yavrusu Guillermo Rodriguez'de bu koşuda şans verdiğim isimler.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde 22.55'te start alacak. Size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 8 numaralı Spaghetti Tree, 7 numaralı Stelzone, 5 numaralı Queen Puppy, 3 numaralı Hilltop Flipper ve 4 numaralı Sumichero. İkinci koşu 5 numaralı Love Alive, 6 numaralı Mocktails Anyone, 8 numaralı Top Review, 3 numaralı Losa Girl, 2 numaralı French Lorraine ve 4 numaralı Peppermint Mint. Üçüncü koşu 3 numaralı Brownstone, 5 numaralı Firefighter Ecurie, 2 numaralı GG Gilley, 6 numaralı Beos Charm, 8 numaralı Clinker Brink, 4 numaralı Gonzaga ve 1 numaralı Rebellious Red. Dördüncü koşu 1 numaralı Delia ile başladık. 2 numaralı Columbus Best Copy, 5 numaralı Confidence Builder, 4 numaralı Bella. Beşinci koşuda 3 numaralı Let's Go to the Bar tek olur gibi gözüküyor. Son koşuda da 4 numaralı Just Call Me Lucky ile başladık. 2 numaralı Rombo Elganger'la ekürü olan 800 The Day, 9 numaralı Travel Beach ve 3 numaralı Club Dancer, o da 7 numaralı Squeeze the Day ile ekürü. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar ve mutlu bir hafta diliyorum.